Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle altın oran kaş alımı ve kirpik lifting uygulamasını aynı anda göstermeyi planlıyorum. Öncelikle görmüş olduğunuz gibi kirpik lifting setinin içerisinde çıkan silikon petlere bu şekilde yapıştırıcımı sürüyorum. Daha sonra da kirpik dibinin tam üzerine gelecek şekilde pedimizi yerleştiriyoruz. İlk etapta müşteri size yanma ya da bir soğukluk hissediyorum diyebilir. Bu gayet normal. E, yapıştırıcıdan kaynaklı oluyor. Dilerseniz çok hassas olan ciltlere dirsek içerisine ya da bileğine e, sürerek bir alerji testi yapabilirsiniz. Eğer alerjik reaksiyon gösteriyorsa kişi e, yapmamanızda fayda var. Çünkü gözünün üzeri kabuk bağlayıp şişebilir arkadaşlar. Öncelikle buna dikkat edelim. E, işlemi anlatmam gerekirse de elimdeki aparatı görüyorsunuz. Bölüm bölüm sürerek bir kere yapıştırıcıyı ilerliyorum. Elimdeki aparatın bir ucu tarak şeklinde, diğer ucu düz. Yani bir ucu kaldırıyor ve yapıştırıyor. Diğeri de tarak şeklinde kirpikleri tek tek ayır, e, ayırmayı sağlıyor. E, hepsini bir anda yapıştırıcının sürüp de tüm kirpikleri kaldırmıyorum. Çünkü bu şekilde hem e, yapıştırıcıyı çok fazla kullanırsınız hem de kirpikler bizim istediğimiz gibi tek tek ayrışıp yukarıya kalkmazlar. Ve karman çorman bir görüntü ortaya çıkar ve bu altı sekiz hafta boyunca da gidecek. Müşteriniz hiç memnun olmaz. Öncelikle e, görmüş olduğunuz kişi benim çok uzun yıllardır müşterim arkadaşlar. E, ama araya böyle zaman girdiğinde kirpikler maalesef şu şekilde hareket ediyor. Diyor ki aa, ben bununla ilk kez karşılaşıyorum hani bu işlemle. Hani ne yapacağını bilemiyor yani açıkçası. İlk etapta bu şekilde e, kalın telli ve dümdüz olan kirpikler istediğimiz sonucu e, vermiyor çoğu zaman. Yani bunun için de kişi dört altı hafta sonra tekrar geliyor ve aynı işlemi tekrar yaptığımız zaman sonuçlar gerçekten mükemmel oluyor. Yani araya siz çok uzun zaman e, koyduğunuzda, yani düzenli bir şekilde yaptırmadığınızda kirpikler yine ilk yapılmış gibi hareket ediyor aslında. Onu anlatmaya çalıştım. Benim bu müşterim de daha önceki yaptırdıklarının videosunu ve görselini zaten bu videonun en sonuna koyacağım. Uzun zamandır gelmiyordu ve kirpik lifting işlemini bugün sanki ilk kez yapıyormuşuz gibi yapıyoruz aslında. Bakalım, bazen böyle diyoruz ama sonuç gerçekten işlemin sonunda çok güzel olabiliyor. O yüzden de yani bunu tamamen kişinin aslında o anki durumu da belirleyebiliyor. Yani kirpik dibindeki yağlanma, işte ne bileyim kişinin regl olması ya da yaklaşması, bu yüzden cildin işte çok fazla sebum üretmesi ya da kirpik diplerinin çok aşırı kuru olması, aslında kalıcılığı da aynı kalıcı makyaj gibi birçok şeyler etkileyebiliyor.
E, o yüzden de işlemin sonunda bunu görüyoruz. Bu arada e, müşterim benim e, uzun zamandır kirpik e, kıvırıcısı da kullanıyor. O yüzden de aslında ben bunu çok fazla tavsiye etmiyorum. Neden derseniz kirpiklerine baktığım zaman e, uzunlu kısalı böyle kirpikler var. Arkadaşlar maalesef kirpik kıvırıcılar kirpiklerimizi kırabiliyor. E, liftingi önermemizin aslında baştaki nedeni de bu. Bir kere sürekli kıvırma hani gereği duymuyorsunuz. Kirpik lifting e, altı sekiz hafta boyunca e, ömrünü tamamlıyor. O yüzden de düzenli bir şekilde yaptırdığınız zaman hatta bu süreç daha da uzayabiliyor. O yüzden de lifting aslında daha da sağlıklı bir hale geliyor. Ama çok ucuz liftingler tabii ki, hani bazıları diyorlar ya hani böyle e, döküldü işte kirpiklerim ya da kaşlarım. E, o yüzden de böyle ucuza kaçmamakta fayda var arkadaşlar. Bu arada kendinize yapmayı denemeyin çünkü çoğu zaman e, solüsyonlar e, gözümüzün içerisine kaçabilir. O yüzden de uzman kişiler tarafından yapılmalı. Cetvelimizin bir ve ikinci bacağına göre göz pınarlarını ayarladım. Daha sonra yukarıya doğru kaldırdığımda kaş başlangıçlarını belirliyorum bu şekilde. Daha sonra geliyorum. Hemen dudak kelebek ortası alt kirpik dibinden yukarıya doğru çıktığım zaman kaş sonunu veriyor bize görmüş olduğunuz gibi. Burayı da işaretliyorum. Evet, burayı da yine belirginleştiriyorum. Bu arada sanki bir kalıcı makyaj işlemi yapıyormuş gibi bir altın oran kaş tasarımı yapmayacağım arkadaşlar. Dediğim gibi zaten müşterim benim uzun zamandır bana geldiği için ben zaten kaşının formunu da biliyorum. Bu da farklı bir teknik arkadaşlar. Hani o kalıcı makyajdaki gibi çok böyle meşakkatli hani iplerle falan çizilmeyecek. Bu da farklı bir teknik. Elle ve daha kolay bir şekilde çiziliyor. Bunu aslında daha çok profesyoneller yapsa daha doğru olur. Görmüş olduğunuz gibi cetvelimi ayarladım ve kavis bölgelerini yaptım. Daha sonra ne yaptım? Geldim tam burun kemiğini dönen yere serçe parmağımı koydum. Alt kaş sınırını belirlemiş oldum. Bu şekilde kılları da baz alıyorum burada. Çünkü bazı yerlerde boşluk var, bazılarında yok. Bu şekilde sonuna kadar çizdim. Üst kavisten kuyruğa doğru yine çizgimi çektim ve burada kalınlık kavis bölgesinde neyse kaş başlangıcında da o şekilde olacak şekilde aslında ilerliyorum.
Dediğim gibi bunu aslında bir profesyonellerin yapması çok daha doğru. Çünkü diğer teknik yeni başlayan, altın oran kaş alımı yapan ya da size ilk kez gelen müşteriye yapılacak bir işlem aslında. Bu da bizim yine zamandan tasarruf ettiğimiz bir bölüm. Eğer bir kişi size daimi geliyorsa altın oran kaş tasarımının diğer tekniğini uygulayabilirsiniz. Çünkü artık o kişinin kaşını ezberliyorsunuz ve sürekli siz aldığınız için kaşı zaten biliyorsunuz. Nereye almanız, nereye almamanız ya da nasıl bir tasarım yapmanız gerektiğini bildiğiniz için bu şekilde ilerleyebiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kaş başlangıcından kavise doğru geldim ve kavisten de düşüşümü kuyruğa doğru yaptım. Şimdi solüsyonu süreceğiz arkadaşlar. Lifting setinde bir numara dediğimiz solüsyonu mikrobrush yardımıyla kirpiklerimize süreceğiz. Öncelikle kaşı tarıyorum en son. Alıma hazırlıyorum tamamen. Zaman kaybetmemem gerekiyor. Genelde bunu iki işlemi yani bu şekilde yoğun olduğumuz zamanlarda yapabilirsiniz. Zamandan tasarruf ediyorsunuz. Evet, görmüş olduğunuz gibi bir numaralı e, solüsyonumuzu mikrobrush yardımıyla kirpiklerimize yavaş yavaş ve yedire yedire, yani aralarına iyice dolacak şekilde minik minik alarak, yani hepsini bir anda alıp böyle bocalamıyorum arkadaşlar. Kirpik uçlarına gelmeyecek, tam kirpik dibine, ete doğru da gelmeyecek. Silikonun üzerine görmüş olduğunuz gibi minik minik yediriyorum ve bu şekilde solüsyonumu sürüyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra dilerseniz streç yardımıyla da üzerini kapatabilirsiniz. Ben kapatmıyorum ee, ama kapatanlar var. Dilerseniz bu şekilde de yapabilirsiniz. Ee, iyice yediriyorum. Görmüş olduğunuz gibi hiç boşluk kalmamasından emin oluyorum. Daha sonra diğer kirpiğe de aynı hareketi yapacağım. Bu konuya tekrar değinmek istiyorum. Arkadaşlar kendinize yaparken gerçekten çok dikkatli olun. Çünkü kullanmış olduğumuz solüsyonlar hani ne kadar da organik diye satılsa da sonuçta kimyasal içeriyor. Ve bu kimyasallar da gözümüzün içerisine kaçarsa ya da sizin müşterinizin gözünün içerisine kaçarsa gerçekten e, kızarıklıklar büyüyebilir ve e, kişinin gözüne ya da göz retinasına zarar verebilir arkadaşlar. O yüzden de çok dikkatli olmanızda fayda var. Bu arada ben e, kaş alımını yaparken benim müşterilerimin hepsi bilir. Ben ilk cımbızla başlıyorum. Hiçbir şekilde ağda ya da iple ilk etapta girmiyorum kaşa. Çünkü benim çizmiş olduğum kaş alt sınırını komple cımbızla almak bana e, daha temiz geliyor, öyle söyleyeyim. Ve kıl yönüne doğru çekiyorum. Görmüş olduğunuz gibi kesinlikle tersine çekerek batmalara sebep olmuyorum.
Genelde mesela bu tür işlemlerde ağda kullanıyorlar. Ağda genelde hani böyle, e, batıklara sebep olabiliyor ya da kişinin cildini tahriş edebiliyor, kabarıklığa neden oluyor. O yüzden de ben bunları riske atmak istemiyorum. Ve gerçekten bir kılın bile ne kadar çok fark ettiğini hepimiz biliyoruz. O yüzden de ben riske atmak istemiyorum. Biraz daha hani böyle ben garanticiyim. Öyle söyleyeyim. Ee, bu şekilde daha temiz, daha güzel bir görüntü ortaya çıkıyor. Zaten videonun da en sonunda göreceksiniz arkadaşlar. Bu arada, e, birinci solüsyonu bekleme süremiz on beş dakika. Bu on beş dakika içerisinde, e, kaşımızı almaya devam ediyoruz. Daha sonra da zaten, e, ikinci solüsyonumuza geçeceğiz. Evet, sürekli kaşı bu şekilde tarıyorum ki çünkü dediğim gibi alttaki hani o görüntü benim için gerçekten çok çok önemli. Bu tekniği genelde hani böyle yeni başlayanlar da çiziyor, ben görüyorum aslında. Ama mesela size ilk kez gelen bir müşterinize kesinlikle böyle kalıcı makyaj işlemi yapıyormuş gibi sanki aslında kaş tasarımı yapsanız daha doğru olur. Ama yine de bunu yapacaksanız da kafanızda bir kaş tasarımı hani oluşsun. Ona göre, e, bir kalıp halinde en azından olsun. Ona göre alım yapmanız çok daha doğru olur ya da çizim yapmanız. Bunu da belirteyim sizlere. Bu arada kişi hiçbir şekilde, e, gözlerini açmaması gerekiyor. Onu zaten uyarıyorsunuz. Bazıları böyle telefona bakıyor, işte ne bileyim, e, gözlerini kırpıştırıyor vesaire. Açabiliyor, hafif aralık yapabiliyor. Bunlar tehlikeli hareketler arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi gözünün içerisine solüsyon kaçsa kişinin sizi sorumlu tutacak. Siz ben açmayın demiştim deseniz de o kişinin sizi mahkemeye kadar, e, götürme yolu var yani, öyle söyleyeyim. Çünkü biz çalıştığımız yerlerde gerçekten yüzlerce kişi gördüğümüz için, e, en azından daha önceki çalıştığım yerlerde, e, o yüzden de kimin ne yapacağını bilemiyorsunuz. Baştan uyarmanızda fayda var. Hiçbir şekilde gözünü açmasın, içerisine solüsyon girmesin. Bu çok çok önemli bir konu olduğu için tekrar tekrar söyleme gereği duyuyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi batıkları da bu şekilde çıkarıyorum arkadaşlar. Hafif bu şekilde sıkarak bakın hafif tersi yönüne kılı içinden derini çıkarıp çekiyorum. Ben minik minik o tüyleri bile, e, cımbızla alıyorum. Dediğim gibi çok daha temiz bir görüntü ortaya çıkıyor. Zaten videonun en sonunda da son halini paylaşacağım. E, orada da ne kadar temiz olduğunu yakından göreceksiniz. Yakın çekim yapacağım. Gördüğünüz gibi kesinlikle çerçevenin içerisine girmiyorum. Dışında kalanların hepsini, tüyleri bile cımbızla çekiyorum.
Bu arada kaşı zaten iple alacağım ama en son liftingi çıkardıktan sonra alt tarafı iple alıyorum ben. İki işlemi yaparken aynı anda bu şekilde tek tek ilerliyorum aslında. Çerçevenin kesinlikle dediğim gibi içine girmiyoruz. Dışında kalanların hepsini alt sınırın dışındakileri almış oluyorum gördüğünüz gibi. Bu işlem genelde bir saat falan içerisinde bitiyor arkadaşlar. Evet, kaşları en son tarıyorum ve şimdi makasla uçlarından hafif hafif kesmeye başlayacağım. Burada bir anda girmiyorum ve kaşı olabildiğince hani, e, tasarım yönüne göre tarayıp daha sonra sadece uçlarından çok fazla içine girmeden tasarımın hafif dışında kalacak şekilde, e, sadece minik minik uçlarından alıyorum. Çok fazla girdiğinizde, e, kaşı bir anda yana taradığınızda maalesef böyle bölüm bölüm kesik kesik kıllar görürsünüz. O yüzden de bunlara çok dikkat ediyoruz. Minik minik keseceğiz. Sürekli bu şekilde taramakta fayda var ve yana aşağıya hepsine bakın. Evet, bu şekilde hafif tutup fazla olan uzunları da görmüş olduğunuz gibi kesiyorum. İyice tarıyorum. Tam kavis bölgesinde çok böyle göze batanları minik minik dışarıdan alıyorum. Siz de benim gibi bu şekilde sürekli taramanız gerekiyor. Çünkü bakın şurada hemen, e, boşluklarda kesik kesik kırpık kırpık kirp şeyler, hmm, kaşlar görürsünüz. Bu arada böyle seslendirirken aynı anda yaptığım için iki işlemi kirpik kaş birbirine karışıyor. Kusura bakmayın, sizi seviyorum. Buradan da öpüyorum bir sürü. <laughs> Evet, bu şekilde taradığım iyice yukarıya doğru, özellikle kaş başlangıçlarının olduğu yerlerdeki kaşlar bizim için önemli. Çok fazla girmemeye dikkat ediyoruz burada. Hepsi aynı hizada olacak şekilde minik minik kestim. Güzelce tarıyorum. Daha sonra da alıma geçeceğim. Kesme işlemimiz bittikten sonra da iple alıma geçiyorum gördüğünüz gibi. Önce köşeden başlıyorum. Bu arada ben kaş alırken solak oluyorum <laughs> arkadaşlar. Siz kaşı böyle almayın. Bu tamamen benim kendimce ürettiğim bir şey. Ee, görmüş olduğunuz gibi kaş sınırının üzerinde kalan tüyleri ve kılları alıyorum. Kesinlikle çerçevenin içerisine girmiyorum. Kaşları biraz aşağıya doğru alıyorum gördüğünüz gibi bu şekilde. Çünkü yanlış, e, kaş kıllarını almak istemiyorum.
Birinci solüsyonu da bu şekilde kulak çubuğu yardımıyla normal disk pamuğa bu şekilde yine katman katman alarak temizliyorum. Yine dibini de kontrol ediyorum. Aşağıya geçmese çok daha iyi olur. Zaten hiç geçmemiş. Birazcık hızlandırıyorum buraları sıkılmayın diye. E, ikinci solüsyonumu sürüyorum. Yine bunu da mikrobrush yardımıyla kirpiklerimizin aralarına girecek şekilde iyice yedirerek sürüyoruz arkadaşlar. Yine belirttiğim gibi çok fazla kirpik uçlarına getirmemeye çalışıyoruz. Bu şekilde dikkatlice iyice yayıyorum. Aynı şekilde diğerini de yapacağım. Evet, kaşımızı almaya başladık. Diğer taraf bitti. Bu arada ben kaş alırken genelde bir aşağıdan, bir yukarıdan, bir baştan, bir sondan alabiliyorum. Bu tamamen kişinin acısını yaymak için aslında. Çünkü aynı yere hareket etmiyorum. Ee, bu şekilde bir alım sağlıyorum. Benim için gerçekten detaylar önemli. Sürekli bu şekilde tarayarak ve etrafımı temizleyerek ilerliyorum. Klasik Başak Burcu. <laughs> Evet. Kaş alt sınırını kesinlikle geçmiyorum. Tasarımıma sadık kalıyorum. Etrafımdakileri temizliyorum. Temiz olmasına önem veriyorum. Görmüş olduğum tüyleri bile gerçekten minik minik alıyorum. Ben aslında kaşla uğraşıyorum arkadaşlar. Yani diğer kuaförlere gittiğiniz gibi on dakika içerisinde, hatta beş dakika içerisinde hani böyle iple cımbızla iki saniyede yapıp gönderen kişilerden değilim. Beni bilenler bilir, ben gerçekten kaşla kırk dakika boyunca uğraşıyorum. Bundan zevk alıyorum açıkçası. Çünkü işimi gerçekten çok seviyorum. Bu işi severek yapmanız bir kere çok önemli. Gerçekten böyle kendimi buluyorum. Hani kaş alırken ya da işimi yaparken, kalıcı makyaj yaparken. O yüzden siz de bu şekilde önem vererek ilerlerseniz gerçekten çok daha güzel yerlere gelirsiniz arkadaşlar. O yüzden de benim için herkes çok çok önemli ve değerli. Kesinlikle e, atlamıyorum hiçbir şeyi. Her şey olması gerektiği gibi. Buraları birazcık hızlandıracağım. Sıkılmanızı istemiyorum.
Görmüş olduğunuz gibi kaş başlangıcına doğru geldim. Kaş altı sınırımın dışında kalanları minik minik alıyorum. Evet, gördüğünüz gibi bakın bir oradan bir oradan bir geriden minik minik her yerden alıyorum. Acı eşiğini kişinin çünkü hani tam olarak bilemediğim için acısını yayıyorum aslında. Çünkü bir yere sabit kaldığınız zaman orası sanki böyle oyuluyormuş gibi çok acıyabiliyor. Herkesin acı eşiği gerçekten çok farklı. Bu arada hani elinizin hafif olması da çok çok önemli. Çünkü iki işlemi aynı anda yaptığınız için normalde hani önce kirpik liftingi sarıyoruz ya, e, siz kaşı alırken kişinin gözleri sürekli yaşarabilir ve bu da pedin kaymasına ya da kirpikteki solüsyonları gözün içerisine taşımaya neden olabilir. O yüzden de hani çok böyle bastırarak e, bir kaş alımı yapmıyorum. Elinizi oldukça hafif bırakmanız gerekiyor. Evet, ikinci solüsyonu da görmüş olduğunuz gibi disk pamuğumuza kulak çubuğu yardımıyla e, güzelce temizleyerek alıyoruz. Bu arada bana sormak istediğiniz soruları arkadaşlar e, yorum kısmına yazabilirsiniz. Ben elimden geldiğince gerçekten görüp e, cevap vermeye çalışıyorum. Siz bu işlemleri nasıl yapıyorsunuz onu da yazabilirsiniz. Sonuçta öğrenmenin sınırı yok. Belki benim bilmediğim şeyler vardır. Ben de bir şeyler öğrenmiş olurum sizden. Evet, en son tarayıp görmüş olduğunuz gibi minik minik makasla uçlarından alıyorum kaşın. Kaş başlangıcında şöyle bir şey var. Gördüğünüz gibi bazı kıllar e, diğer kaşa doğru bakabiliyor arkadaşlar. Bunu keserken de hani e, yukarıdan aşağı doğru makasınızı tutup biraz önceki gösterdiğim gibi eğer alırsanız daha doğal bir görünüm elde edersiniz. En son siliyorum görmüş olduğunuz gibi. Çünkü kaş tasarım kalemi var. Tüm kalıntıları bu şekilde temizleyebilirsiniz. Bu işlemi köpük yardımıyla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz hazır köpükler oluyor. Onu da sıkabilirsiniz. Ya da makyaj temizleme solüsyonlarıyla da aynı işlemi yapabilirsiniz. Ya da dilerseniz kalıcı makyaj e, işleminde kullandığımız e, yeşil sabunla da e, bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Kirpik liftingin en sonunda ben kirpik boyası kullanıyorum arkadaşlar. Bu genelde lifting setin içerisinde bulunmuyor. Bunu ayrıca satın alıyorsunuz. İsteyen olursa linkini atabilirim. E, Görmüş olduğunuz gibi aralarına girecek şekilde e, aparatla iyice boyuyorum. Dipten uca doğru yapıyorsunuz. Yine e, silikon pedin altına geçmiyorsunuz arkadaşlar. Yani şu altta görmüş olduğunuz deriye kadar ulaşmıyorsunuz.
Sadece taradığımız bölgeye aşağıdan yukarıya doğru üç dakika ya da dört dakika bekletiyorsunuz bunu. Bunun kalıcılık süresi kirpik liftinge nazaran daha az bu arada. Yani, e, bir hafta, bazen on gün gidebiliyor arkadaşlar. Bu arada ben de bir yandan, e, liftingin kullanımını size, e, açıklayayım. Kesinlikle, e, kirpiklerimizi yağlı makyaj temizleme sularıyla silmiyoruz arkadaşlar. Ve makyaj temizleme sularıyla da silerken kesinlikle sağa sola hareket ettirerek, e, böyle karman çorman silmiyoruz. Aşağıdan yukarıya doğru kirpiklerimizi, makyajını siliyoruz her zaman. Rimel sürmeseniz aslında ilk zamanlarda çok daha iyi olur. E, çünkü hani o kirpik sonuçta, e, o rimeli alıyor ve siz bunu çıkartmak için hani aşağıdan yukarıya hareketler yapsanız da çoğu zaman çıkmayabiliyor. E, bazı kişiler işte yağlı, e, makyaj temizleme suları kullanabiliyor. O yüzden de, e, liftinginizin süresini kısaltmış oluyorsunuz arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim. Normal yağsız olan, e, makyaj temizleme solüsyonlarını kullanabilirsiniz. Daha sonra gördüğünüz gibi üç dört dakika beklettikten sonra da yine kulak çubuğu yardımıyla bölüm bölüm bu şekilde kesinlikle gözün içerisine kaçırmadan boyamızı temizliyoruz gördüğünüz gibi. Ben böyle ara ara da bilgiler paylaşıyorum. Bir yandan da videoya çe-, e, yetişmeye çalışıyorum. Hatam oluyorsa affedin o yüzden. Yanlışım varsa düzeltebilirsiniz. Evet, iyice temizliyorum. Ve hafif nemli bir pamuk yardımıyla en son temizlemiş olduğum kirpiklerimizi bu şekilde en son arındırıyorum. Bu da kirpiklerin biraz ayrılmasına petten yardımcı oluyor aslında. İyice alıyorum. Evet, pedi de bu şekilde yavaşça çıkarıyorum. Evet, en son kirpik tarağıyla bakın tarıyorum. Bu işlemden sonra bu arada şey de yapabilirsiniz. Lifting setinin içerisinde çıkan, e, keratinler oluyor. Onu da sürebilirsiniz. Ben pek sürmüyorum. Hem kişinin gözünün içine kaçabiliyor. Mikrobrush yardımıyla sürseniz de yine de hafif kaçabiliyor arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi uzun zamandır gelmediği için ve, e, yine tekrar yaptık ama kirpikler sanki ilk kez bu işlemle karşılaşıyormuş gibi tepki veriyor şu anda. Çok fazla kalkmadı, hafif kalktı. Kirpikleri ciddi anlamda, e, tabiri caizse yanlış anlaşılmazsa şöyle örneklendireyim. Tamamen bir erkek sakalı kadar kalın arkadaşlar. Maşallah diyelim, gerçekten aslında çok güzel kirpikleri var.
Ama kalın telli. Bu, bu tip kirpiklerde dediğim gibi genelde ikinci, üçüncü e, işlemde çok güzel kalkıyor. Ben bu şekilde yukarı bakmasını rica ediyorum kendisinden ilk etapta. Hani yapışan bir yer var mı diye onu kontrol ettim. Daha sonra da iple kaşın alt bölümlerini gördüğünüz gibi geçiyorum. Kaş ortasını alırken de kişiye mimik hareketiyle kaşlarını kaldırmasını rica ediyorum. Kesinlikle gözlerini açmamasını söylüyorum. Ve işte sonucu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi iki eşit kaş var. Biraz uzaktan da göstereyim. Bu arada Meleğin bana ilk alıma geldiği zamanlardaki kaşı. Görmüş olduğunuz gibi alt taraf gerçekten boş. Ben altın oran kaş tasarımı yaparken arkadaşlar e, genelde tasarıma göre hareket ediyorum. Yani kişi bana bu şekilde geldiyse, aa bunun alt tarafı boşmuş, ben burayı alayım, diğer kaşı da buna göre alayım dediğim zaman gerçekten çok büyük kaşı inceltirsiniz ve e, müşteriniz gerçekten mutlu olmaz. O yüzden de ben kesinlikle kaşı inceltmeme taraftarıyım. Tasarıma göre hareket edip o kılların çıkmasını bekliyorum arkadaşlar. Bunun için de kişiye üç hafta sonra, dört hafta sonra hiçbir şekilde alım yapmadan tekrar gel diyorum. Çünkü bu şekilde hareket ettiğimiz zaman benim o çerçevemin içerisindeki kıllar da dolmuş oluyor. Bu sefer de bir sonraki geldiğinde hafif hafif çıkmış ya da gerçekten tamamen çıkmış şekilde karşılaşıyorum. Evet, burada ikinci e, görselde de gördüğünüz gibi bakın minik minik çıkmaya başlamış. Ve ben bunları uzatacağım, kesinlikle almayacağım ve kaşın o alt kavisinin boşluğunu tamamlamış olacağım arkadaşlar. Süreci biz geçirdik ve şu an ikimiz de gerçekten çok mutluyuz. Bu da yine bir önceki görselimizin videosu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yine kaş tasarımımızı yaptık ve bırakılması gereken yerleri bıraktık. Dışında kalan kısımları da aldığımızda gerçekten istediğimiz sonuca burada yavaş yavaş ulaşmaya çalıştık. Evet, daha önce görmüş olduğunuz gibi e, önceki işlemlerinden bir görüntüyü paylaşmak istiyorum sizlerle. Görmüş olduğunuz gibi kirpikler gayet düzenli, kalkık, tel tel ve kıvrıklığı gerçekten çok güzel. Ee, dediğim gibi düzenli bir şekilde yaptırırsanız gerçekten bu görüntüyü elde edersiniz. Bu arada dediğim gibi bu herkesin e, kirpikleri için geçerli değil. Yani ilk etapta bu şekilde kalkmaması ya da bu şekilde hani e, daha hafif durmasının nedeni çoğu kirpikler gerçekten tabiri caizse dediğim gibi yine yanlış anlaşılmasın, erkek sakalı gibi e, kalın olduğu için e, kalkması ikinci, üçüncü seanslarda gerçekleşiyor. Ama normal kirpiklerde genelde ilk seansta bu sonuçları alıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir ders videomuzun da sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Sormak istediğiniz sorular olursa Instagram'dan ya da buradan yorumdan benimle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum.
Yapmış olduğunuz e, altın oran kaş alımı ve e, kirpik liftingleri de dilerseniz benimle paylaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz soruları da bu şekilde yanıtlarım arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki ders videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.